Beklentimize uygun olmadığında karşımızdakinin tutumları ve davranışları çabucak çizip gözden çıkarabiliyoruz. Ama yaratıcı öyle değil, yaratıcımız öyle değil. Aynı soruyu psikoloji nasıl görüyor, felsefe nasıl görüyor diye baktığımızda psikoloji insanı duygu, düşünce ve davranış örgüsü içerisinde ele alıyor. Çok fazla ben ruhla ilgilenmem diyerek kendi alanını çizmeye çalışıyor. Ama bakıldığında insan bu üçüyle tanımlanabilecek bir varlık gibi durmuyor. Yani duyguları var ve belki ruhuna en yakın son durak duyguları. Çünkü davranışları en fazla gördüğümüz noktası ve belki de en çok onlar üzerinden eleştiriyoruz insanları ya da onlar üzerinden kritize ediyoruz. Sonra düşünceleri geliyor ve en sonra duyguları. Bazen duyguyu insanın kendisi zannediyoruz. Değil. O da onun bir parçası ama insanın kendisi değil. Onun ötesinde ahseni takvim dediğimiz o ruhu var. Yani gizli bir hazine var insanın içinde aslında. Yani Hazreti Mevlana'nın dediği de gibi ve bütün o ben insan tanımı dediğimde o benim içimde bir şey gizlemiş. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Bir tohum gibi. Bir tohumum ben ama ne var bilmiyorum. Nasıl bir şey çıkacağını bilmiyorum. Ama bütün o çabam, o duam, o öğrenmelerim onun açığa çıkması için bir yapılması gereken bir niyet ve o rahmaniyetle, o sulanmasıyla çıkacak. Ne çıkacak ben de merakla bekliyorum diye bakmak ve karşımdaki de öyle. Yani onun oğlu, bunun kızı, o milletin vatandaşı ya da şu ürünün tüketicisi, şu devletin vergi ödeyicisi falan değil. Öncelikle orada bir şey var, bir şey gizlenmiş ve o çıkacak açığa. Öyle bakarsak hürmet, merhamet, şefkat, o ilişki kurmada beklentilerimizin karşılanmaması bizi çok dumura uğratmaz. Şimdi ben göremiyor olabilirim. Ama orada bir şey gizlenmiş ve bekleyeyim, mutlaka çıkacaktır. Ve belki de ben şöyle de bakılması gerektiğini düşünüyorum. Değer vermediğimiz için kendimizdeki o hazineye, kendimizi değersizleştirdiğimiz için karşımızdakini de değersizleştiriyoruz.
Karşıdakine yansıyor.
O bizim bir projekte ettiğimiz nesneye dönüşüyor.
Doğru.
Veya kendimize bir takım suni değerler yaratmaya, oluşturmaya çalışıyoruz. Statüler, giydiklerimiz, harcadıklarımız üzerinden bir o hazineyi örtme ve değeri onlar üzerinden tanımlama gibi bir şey oluyor. Ve bu da insan değil aslında. Yani bizim en temel bence insan dediğimizde bu programın ölçüsü içerisine baktığımızda bütün bunlar ve daha ötesi diye bir yanıt ben verebilirim ancak.
Evet.